Aynaya yaklaştırılmasıyla aynanın cisme yaklaştırılması aynı şey değildir. Örneğin şöyle bir duvarın üzerinde, şu duvarımız olsun. O noktasından aynaya bakan biri duvarda dört birimlik bir alan görmekte. Eğer gözlemci aynaya yaklaştırılırsa, diyelim ki şuraya gelsin. Bu noktadan baktığımızı düşünelim. Buraya bakarsa aynada görebildiği alan, şuraya hemen görüş, gözlemcinin görüntüsünü buldum. Çizdim. Bir üstüne çizdim. Bir de aynanın alt kısmına çizersek tam köşegenden gidiyor. Köşegenden, köşegenden. Yani aynada görebildiği alan altı birim oldu. Şimdi aynı şekli duvar üzerindeki O noktasından bakan biri duvarda dört birimlik alanı görüyorken ayna duvara yaklaşırsa bir birim olmuş bakın. Duvarda görebildiği alan yine dört birimdir. Yani gözlemcinin aynaya yaklaştırılmasıyla aynanın gözlemciye yaklaştırılması aynı şey değildir. Yine başka bir durum ise gözlemcinin aynaya olan dik uzaklığı değişmezse duvarda görebildiği alan değişmeyecektir. Örneğin birinci durumda gözlemci O noktasındayken duvarda görebildiği alan altı birimdir. Gözlemciyi şuraya O üssüne alırsak görebildiği alan yine altı birimdir. Evet, biraz soru çözelim. Şekildeki gibi düzenlenmiş dik açılı K ve L düzlem aynalarından oluşan düzeneğe gelen I bir ve I iki ışık ışınlarından I bir ışık ışını N bir, I iki ışık ışını N iki kez yansıyarak düzeneği terk ediyor. Buna göre N bir bölü N iki oranı nedir? Önce yeşilden başlıyorum. I bir geldi, kırk beş derece açıyla gelmiş. Yine kırk beş derece açıyla gidecektir. Yine buradan kırk beş derece açıyla gönderecek olursak şuraya geldi. Yine kırk beş derece açıyla gönderdim. kırk beş derece açıyla ucuna geldi, yine yansıdı. Şu şekilde yansıdı. I bir ışık ışını kaç kez yansımış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş kez. Yani N bir beşmiş. Bir de I iki ışık ışınını yansıtalım. Yine kırk beş derece açıyla gelmiş. Buradan kırk beş derece açıyla gönderirsek şuraya geldi. Bir daha kırk beş derece buraya geldi. kırk beş derece. kırk beş derece gönderdim. Tekrar kırk beş derece açıyla buradan sistemi terk etti. Kaç kez yansımış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kez yansımış. O zaman N bir bölü N iki oranı beş bölü altıdır. Devam edelim. E, eşit bölmeli düzlemde bulunan düzlem aynalar arasına şekildeki gibi gönderilen I ışık ışını yansıma sonrası sistemi e, kaç yansıma sonrası sistemi terk eder? Şimdi bakın şuradan gelmiş bire iki bire iki oranı tam şu köşeye gidecek şekilde geliyor. Dolayısıyla şu dikdörtgene bakarsanız bu tam yarısıdır. Şimdi burada Şunla bir normal çekersek normal şu tam şu ortaya isabet etti. Aynı açıyı yakalamam için şunla eşit uzaklıkta bir yer seçmem lazım. O zaman bu tam şu şekilde şuradan geliyormuş gibi düşüneceksiniz. Buradan yansıyor. Yine bire iki olarak bire iki dersek şuraya gelecektir. bire iki dersek şuraya geliyormuş gibi, yani tam köşeden gel, köşegen olduğu için ortadan geçecektir. Aynı şekilde buradan da yansıtırsak şu köşegenden geliyormuş gibi hiza alabilmek için şuraya gönderdim. Buradan yine şu köşegene gidecek gibi çiziyorum. Yine buradan yansıtırken de şuradan geçecek. Şimdi buraya gelince buradaki şu açı lazım bana. Şu açıyı bulmam lazım. Bu açıyı bulmak içinse tam şuradan geçmeli. Buradan devam ediyorum. Tam buraya gelecek şekilde geldi. Yine ortasında aynı açıyla yansıtıyorum. Şuradan geçsin. Buradan. Şuradan geçiyor. Yine aynı açıyı yakalamak için şu şekilde bire iki, bire iki diye gidiyor. Buradan geldik. Şu köşeye geliyor. Buradan da şu şekilde sistemi terk edip gidiyor. Kaç yansıma yapmıştır soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez yansımış. Geçelim. X, Y, Z düzlem aynalarından oluşan şekildeki düzeneğe gönderilen I ışık ışını düzlem aynalardan yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyorsa teta açısı kaç derece? Kendi üzerinden geri dönmesi için dik gelmesi lazım. Şimdi şu açı kırk derece ise burası da kırk derecedir. Şu üçgene bakarsanız burası doksan derece. O zaman burası elli derece olacaktır. Burası elli ise burası da elli derece olmalı. O zaman teta kırk derece olacaktır. Çünkü şurası doksandı. Geçelim. Şekildeki düzenekte X düzlem aynasına gönderilen bir, iki, üç, dört, beş numaralı ışık ışınlarından hangileri X ve Y düzlem aynalarından yansıdıktan sonra P noktasından geçer diye sormakta. Şimdi tek tek bulalım. Biraz uğraştıracak. Şuradan kırk beş derece açıyla gönderiyorum I biri. kırk beş derece açıyla gönderdim. kırk beş derece açıyla I bir olmadı. Hemen I ikiyi gönderiyorum. Onun renginde yapalım. Yine kırk beş derece açıyla geldik, geldik, geldik. kırk beş derece. Yine kırk beş derece açıyla I iki oldu. Üçüncüye bakalım. Onu da maviyle çizelim. Yine kırk beş derece açıyla geldi. kırk beş derece açıyla gönderirsek geçmedi. üç de öldü o zaman.
Dördüncüye bakıyorum. Onu da kırmızıyla çizelim. Şuradan bakıyorum. Buradan gelmiş. Şuradan üçe iki, üçe iki diye geliyor. O zaman şuradan geçecek. Şimdi burada yansıtabilmem için şu normal çizdim. Şu kadar üçgen elde etmem lazım. üç tam buradan P noktasından geçiyor. Çünkü şu açıyla şu açının eşit olabilmesi için. O zaman dört de oldu. Bayağı karıştı. Ee, olanlar iki ve dört, beş oluyor mu ya? Bakacağız mecburen. Şimdi e, yeşille gönderdim. Şuradan gelmiş ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir geliyor. O zaman şuradan geçecektir. Aynı açı için buradan ve buradan bu da geçti. beşli oldu. İlerleyelim. Ee, bölmeleri eşit aralıklı olan düzlemde bulunan düzlem aynaya K ışını şekildeki gibi geliyor. Buna göre yansıyan ışın bir, iki, üç, dört, beşten hangisi olabilir diye sormakta. Şimdi aynamız kırk beş derecelik açıyla duruyor. Hemen şuradan tam normal çekecek olursak şu bizim normalimiz. kırk beş derecelik açıyla. Aynı açıyı yakalayabilmek için normale bir dikme gönderirim. O dik de şudur. X'e kırk beş derece olduğu için yine şu olacak. O zaman tam buradan geçecektir. Şununla şunun eşit olması lazım ki şu iki açı eşit olabilsin. O zaman ışınımız ikiden geçecekmiş. İlerleyelim. Noktasal ışık kaynağından çıkan ışınlar önce X'ten, önce X sonra Y aynasından yansıdıktan sonra bir ve iki ışınları olarak e, gidiyor. Bu ışınlar hangi noktadan çıkmıştır? Tersten çalışmamız isteniyor. O zaman ışınları terse doğru gidecek olursak kesiştiği yerlerden. O zaman bu kırk beş derecelik açıyla gelmiş. Şuradan böyle gelmiş olmalı. Geriye dönersek şuradan. Aynı şekilde diğerine, diğerine başka renk çizelim. Şu ikiye bir diye gidiyor. O zaman buradan gelmiş olmalı. Çünkü şu iki açının eşit olması için. Buradan gönderecek olursam şuradan tam buradan gelmiş. Demek ki P noktasından gelmişler. Bir konumunda bulunan düzlem ayna O noktası etrafında dönebilmektedir. Ayna bir konumundan iki konumuna gelince K noktasındaki ışıklı cismin görüntüsü hangi noktada e, noktalarda olur? Önce birinci durumda K cisminin görüntüsü şudur. Cismin aynaya olan dik uzaklığı ile görüntüsünün dik uzaklığı eşittir. Yani birinci durumda X noktasında. Eğer aynamız şu pozisyona gelirse O zaman cismimizin aynaya olan uzaklığı iki birim, dik uzaklığı iki birim şurada olacaktır o zaman. Yani önce X'te sonra T'de olacaktır. Önce X'te sonra T'de. İlerliyorum. Ee, bölmeleri eşit aralıklı olan şekildeki düzenekte X ve Y düzlem aynaları arasındaki ışıklı K cisminin önce X sonra Y aynasındaki görüntüsü hangi noktada oluşur diyor. X'teki görüntüsünü bulalım. Dik uzaklığı, cismin aynaya olan dik uzaklığı ile görüntüsünün dik uzaklığı eşit idi. O zaman görüntüsü burada oluşacaktır. K'nın X'teki görüntüsü. Sonra Y'deki görüntüsü için Y aynasına bakıyorum. üç birim uzakta. üç birim gidersek şurada oluşacaktır. Yani üç nolu cismin olduğu yerde. İlerleyelim. E, noktasal ışık kaynağından çıkan iki ışın düzlem aynadan şekilde gibi yansıyor. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre e, bu cismin görüntüsü hangi noktadadır? Işınların kendilerinin ya da uzantılarının kesiştiği noktada olur. Şimdi o zaman ışınları uzatacağım. üçe bir, üçe bir diye şuradan geçmekte. Bunu da uzatırsak burada demek ki M noktasındaymış. Geçelim. X ve Y düzlem aynaları arasına yerleştirilen K cismi şekildeki gibidir. Bu cismin aynalardaki görüntüsü yukarıdaki şekillerin hangisi gibi olabilir? Şimdi cismin aynalardaki görüntülerini bulalım. Şurası bir konumu. Bunun buradaki görüntüsü bir birim uzakta şuradadır. Şuraya iki dersem ikinin buradaki uzantısı tam şuradadır görüntüsü. Şuraya üç dersem üçün görüntüsü iki birim iki birim şuradadır. Şimdi cismimizi çizecek olursak şöyle bir görüntü elde ettik. Cisimden çıkan ışın X aynasına çarptıktan sonra Y aynasına da ulaşabildiği için o zaman Y aynasında e, görüntünün görüntüsü var. O zaman aynayı şöyle uzatırız. Uzatıyorum. Şurası üçtü. üçün görüntüsü burada. Tam şurada oldu. ikinin görüntüsü burada. birin iki birime iki birim şurada oluştu. Buradaki görüntüsü de şu oldu. Pekala. Sonra diğer e, K'nın Y'deki görüntüsüne bakalım. Şuraya bir birim uzakta bir birim gönderdim. Şurası üç. iki, iki birim uzakta. bir, iki birim uzakta şuraya gelecek. Birleştirirsek parçaları şu. E, hangileri gibi olabilir diyor. Şunu görmekteyiz. Şu. Ondan sonra bunu görmekteyim. Bu. Şu yok. Bu zaten kendisiydi. O zaman bir ve iki. İlerleyelim. Ee, X ve Y düzlem aynaları ile A B ışıklı cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. A B cisminden çıkan ve önce X düzlem aynasından sonra da Y düzlem aynasından birer kez yansıyan ışınların Y aynasında oluşturduğu görüntü aşağıdakilerin hangisi gibidir diye sormakta. Şimdi bunun X'teki görüntüsünü bulalım. Şuraya dik uzaklık şurası. A'nın görüntüsü burada oluşacak. B'nin bir köşegen kadar gidiyorum. Şurada.
Cismimiz B'den A'ya bir ok. Şu kırmızıyla çizelim. X aynasındaki görüntüsü. Y aynasındaki görüntüsü için Y aynasını uzatalım. Uzattım, uzattım. Şuraya kadar geldik. Sonra dik uzaklık lazım. Şurası bir köşegen kadar. B'nin görüntüsü burada oluştu. A'dan uzatıyorum. bir, bir buçuk köşegen, yarım, bir daha bir buçuk köşegen yaptı. A'nın görüntüsü de buradadır. O zaman cismimizin görüntüsü şu. Yani Denizli'deki gibi. Geçiyorum. Eşit bölmeli düzlemde bulunan K ışıklı cisminin bir, iki ve üç düzlem aynalarındaki toplam görüntüsü kaç tane oluşur diyor. Şimdi bunun görüntüsünü tekrar burada çizebilmek için biraz yeniden çizdim. Uzattım şurayı. Bir cismin görüntüsü bulunurken cisim üzerindeki her noktadan aynaya en az iki ışın gönderilir demiştik. Yansıyan ışınlar, ışınlar yansıma kanunlarına göre yansıtılır. Yansıyan ışınların kendilerinin ya da uzantılarının kesiştiği yerde görüntü oldu, elde edilir demiştim. Bir tane dik ışın gönderiyorum. Kendi üzerinden geri döndü. Bu bizim yansıyan birinci ışınımız. Bir tane daha gönderelim. Şöyle bir ışın. Bunu yansıtacak olursak doksan derece açıyla şuradan olacaktır. Şu iki açı eşit. Bu da yansıyan iki. Bu ikisinin kesiştiği yer tam şurasıdır. Yani cismimizin görüntüsü burada oluşacaktır. iki nolu ayna için. E, bir nolu ayna için de aynı, üç nolu ayna için de aynıdır. Yani aslına bakarsanız ayna tek bir ayna gibi de düşünseniz yine bir tane görüntü oluşacaktır. Ama ispat olsun diye bir tane daha bulalım. Diyelim ki şuraya bu aynaya gönderiyorum. <clears throat> Aynanın şurasına bir ışın gönderdim. Tam köşeden gitti. Bu birincisi olsun. Bir tane de en altına gönderiyorum. üç birim, iki birim. Şu alt tarafta üç tane birime ihtiyacım var. Şöyle uzatırsak burayı uzatalım, uzatalım, uzatalım. O zaman şu arkadaş buradan geçecektir. üç birime gelecek şuradan. Şimdi şu yansıyan bir ile yansıyan ikinin kesiştiği yer lazım bize. Şimdi şunu geriye doğru gönderirsem K'ya isabet etti. Bu da ikiye üç. iki sola, üç yukarı. Yine o da aynı noktaya isabet etti. Yani burada bir tek ayna da olsa zaten aynı olacaktı. Bunun gibi aynı hizada yüz tane de olsa bir tane görüntüsü elde edilir. Hemen ilerliyorum.
Ee, X ve Y düzlem aynaları ile noktasal K ışıklı cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre Y cisminin e, cismin Y aynasındaki ikinci görüntüsü hangi noktadadır diye sormakta. Şimdi cismin Y aynasındaki birinci görüntüsü buradadır. Cismin X aynasındaki birinci görüntüsü de buradadır. Cismin X aynasındaki görüntüsünün Y'deki görüntüsü var bir de. Şurası iki, dört, beş birim. Buradan sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş birim şuraya isabet eder. N noktasına isabet eder. Bu da bizim ikinci görüntümüz olacaktır. Geçiyorum. Ee, birbirine paralel olan bir ve iki aynaları arasındaki ışıklı K cisminin aynalardaki ilk görüntüleri arasındaki uzaklık D bir, ikinci görüntüler arasındaki uzaklık D iki. Bölmeler eşit e, özdeş olduğuna göre D bir bölü D iki oranı nedir? Hani e, paralel iki düzlem ayna arasındaki bir cismin sonsuz tane görüntüsü oluşur demiştik. Şuraya X, şuraya Y demiştik. E, n'inci görüntüler arasındaki uzaklık denklemi hemen hatırlatalım. N'inci görüntüler arasındaki uzaklık n tane iki x artı iki y idi. O zaman birinci görüntüler arası uzaklık D bir demişti. bir çarpı iki x artı iki y. İkinci görüntüler arası ise D iki idi. iki tane iki x artı iki y idi. Oranlayacak olursak bunlar gider. O zaman D bir bölü D iki oranı bir bölü iki çıkar. Geçelim. Ee, X ve Y düzlem aynaları ile noktasal kırmızı ve mavi ışık kaynakları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre Y aynasına bakan bir gözlemci bu aynada kendisine en yakın ilk üç görüntüyü hangi renkte görür? Şimdi mavinin görüntülerini bulalım. Mavinin buradaki görüntüsü şurada oluştu. bir. Mavinin e, X aynasındaki görüntüsü iki birime iki birim şurada oluşur. Görüntünün görüntüsü var bir de. Buradan buraya doğru çizecek olursam bir, iki, üç, dört, beş birim. beş birim gidersek bir, iki, üç, dört, beş. Mavinin şurada bir görüntüsü daha elde etti. Şimdi gelelim kırmızının görüntülerine. Kırmızının Y'de direkt görüntüsü iki birim uzakta şurada oluştu. Kırmızının X'teki görüntüsü burada. Kırmızının X'teki görüntüsünün Y'de bir görüntüsü oluşur. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. Yani tam şurada oluşacaktır. Zaten bu bir müddet sonra dizi oluşturacaktır. İlk üç görüntü mavi, kırmızı, kırmızı. Mavi, kırmızı, kırmızı. İlerleyelim.
Eşit bölmeli düzlemde X ve Y aynaları şekildeki gibidir. Noktasal K ve L cisimlerin aynalarda oluşan görüntü sayıları N K ve N L'dir. Bunların oranı nedir diye sormakta. Şimdi K cisminin X aynasındaki görüntüsü şu. Birinci görüntüsü bu. K cisminden çıkan ışınlar X aynasına çarpıp Y aynasına ulaşabiliyorsa görüntünün görüntüsü var demiştik. Hemen bakıyorum. Şuradan göndersem ulaşabildi. O zaman ne yapıyorduk? Hemen Y aynasını uzatabiliyorduk. Y aynası varmış gibi düşünüyorduk. Bunun buradan iki birim uzakta şurada bir görüntüsü daha elde edildi. Tekrar arkasına geldiği için bir daha görüntü oluşamaz. K'nın Y'deki görüntüsü de tam şurada bir tane daha oluştu. Yani K'nın üç tane görüntüsü oluştu. N K üç. Gelelim L cismine. L cisminin şurada bir görüntüsü var. L cisminden çıkan ışınlar bu aynaya çarptı, geri döndü. Gönderdim bu tarafa. X aynasına çarptıktan sonra Y aynasına ulaşamadığı için görüntünün görüntüsü yok. L'nin bir de Y, Y'deki görüntüsüne bakıyorum. Burada var. Şimdi L'den çıkan ışınlar buraya dik geldi, kendi üzerinden gitti. Şöyle geldi, böyle gitti. Yani e, L'den çıkan ışınlar Y'ye çarptıktan sonra X'e ulaşamadığı için görüntünün görüntüsü yok. O zaman L'nin iki tane görüntüsü var. O zaman oran üç bölü iki. Yani D D'nin D D'sı için bu iyi bir örnek olmuş. Hemen geçelim. Ee, X ve Y düzlem aynaları ile noktasal K ışıklı cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş numaralı görüntülerden hangileri K cisminin düzlem aynadaki görüntülerinden değildir? Ee, şimdi bunun tek tek görüntülerini hesaplayabileceğimiz gibi bir şöyle bir özelliğimiz daha vardı. Ee, cismin aynaların kesim noktasına olan dik uzaklığıyla görüntülerin aynaların kesim noktasına olan dik uzaklıkları eşit olmalı. Örneğin bir bunun görüntüsü olabilir ama iki olamaz. Çünkü buraya olan uzaklık iki köşegen kadarken, yani iki kök iki iken bununki üçe bir kök ondur. Ee, benzer şekilde üç de olamaz. Diğerleri olabilir miye bakalım. Diğerlerinin uzunlukları hepsinin kök on kadardır. Hesaplayalım. Onlara bakalım. Şimdi K'nın Y aynasındaki görüntüsü beş. K'nın X aynasındaki görüntüsü bir. beş ve bir var. Gelelim dördü bulmaya. K'nın e, yeşille çizeyim. K'nın X'teki görüntüsü şuydu. Bunun Y'deki görüntüsüne bakıyorum. üç gittik, üç gittik. Burada oluştu. dört de varmış demek ki. Yani bir, dört, beş. Hemen ilerleyelim.
Ee, karanlık bir ortamda düzlem ayna noktasal ışık kaynağı saydam olmayan küresel cisim ve yeterince büyük perde şekilde gibi yerleştiriliyor. Buna göre per, cisim perdedeki gölgesi aşağıdakilerden hangisine benzer? Şimdi bir ışık kaynağından çıkan ışınlar şu şekilde geldi. Şöyle bir yumurtamız oluştu. Şimdi kaynaktan çıkan şuradaki ayna ne işe yarıyor? Ayna, eğer aynadan çıkan yansıyan ışınlar cisme ulaşıyorsa ayna bir işe yarayacak. Burada bakın dik gönderdim. Şöyle geldi. Aynadan bu şekilde gidiyor. Aynadan yansıyıp da cisme gelen bir ışın yok. Dolayısıyla buradaki aynanın bir fonksiyonu yoktur. Perde sadece tam gölge oluşacaktır. B'deki gibi. Pekala. O noktası etrafında dönebilen düzlem aynaya gönderilen I ışık ışını şekildeki gibi yansıyor. I ışık ışının kendi üzerinden geri dönebilmesi için ayna hangi yönde kaç derece döndürülmelidir? Şimdi bakıyorum. Şurası yüz seksen derece. dört x dokuz x. dokuz x yüz seksen derece ise x buradan yirmi derecedir. Ayna alfa kadar dönerse yansıyan ışın iki alfa kadar döner demiştik. Kendi üzerinden geri dönmesi için. O zaman <clears throat> iki alfa <clears throat> beş x yani iki alfa beş çarpı yirmiden alfa elli derece olmalı. Yani ayna bir yönde elli derece dönmeli. Bu kadar yetsin.